Kıdem tazminatı sorunu neden çözülemiyor hükümet yetkilileriyle? Birazcık bunu konuşalım sizinle.
Şimdi Pınar Hanım, zaten kıdem tazminatı sorunu aslında çözülmüştür. Bu sorun ortadan bitmiştir. Bu sorunu hala daha sorun halinde tutmaya çalışan bir tek hükümettir. Yani hükümetin şu anda Maliye Bakanı'dır. Diğer bütün kurum kuruluşlarda, yani gerek yönetim kurullarıyla yönetilen kurumlar veyahut da belediyeler olsun. Buralarda kıdem tazminatı, bizim de örgütlü olduğumuz belediyelerde kıdem tazminatı mahkeme kararı var. Neticede ortada Mahkeme kararıyla ödendi.
Evet.
Bizim açmış olduğumuz dava neticesinde, yani Hür-İş'e bağlı Kamu İş Sendikası'nın açtığı dava neticesinde bu mahkeme kararıyla Sayıştay'a giden dosyalar Sayıştay'dan onayı alındıktan sonra bütün kıdem tazminatları işçilerin ödeniyor. Göç yasasından mı girdi, önce mi girdi, buna bakılmaksızın.
Evet.
Çünkü kıdem tazminatı hakkı yasadan gelen bir hak değil. Toplu iş sözleşmeleriyle kazanılmış bir haktır.
Kazanılmış bir hak.
Dolayısıyla tarafların uzlaşması durumunda ve toplu iş sözleşmesinde varsa bir kıdem tazminatı olayı, dolayısıyla işçiye de yılları itibariyle kıdem tazminatı ödeniyor. Ancak maliye tabii ki alıştılar böyle emekçinin parasıyla, emekçiden aldıkları fazla vergilerle çarkı döndürmeye. Maliye Bakanı, şu anki Maliye Bakanı Özdemir Berova kıdem tazminatlarını içeride tutarak hala daha mahkeme kararından dolayı mağdur olup da kazananlara ödedi. Onları bile ta ki biz hapislik dosyalayana kadar ödemedi. Hapislik dosyaladığımız zaman mecbur kaldı ve ödedi.